Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte saçları ipek gibi pürüzsüz bir şekilde düzleştireceğim. Bunun için birkaç böyle yöntem var. Onları da sizlere paylaşmak istiyorum. Fark ediyorsunuz her zaman böyle düz olmuyor. <laughs> Düzleştiriyorsun ama kabarıyor. Ya da böyle istediğin o böyle ipek gibi bir görüntü var ya, öyle olmuyor. Bunun öncesinde böyle bir şey yapmalıyız. Yani çok fazla ısı kullandığımız için böyle ısı koruyucu spreyler var. Bende de böyle bir sprey var. Yani markası fark etmez. Saçlarımızı kuruturken, fön uygularken de aslında koruyucu uygulamalıyız. Yani bilmiyorum koruyor mu bu arada. Bu birinci aşamamız, yani düzleştirmeden önce ısı koruyucu spreyler sıkmalıyız ki saçlarımız yıpranmasın. Ben bayağıdır kullanmıyordum aslında. İyice yıprandı saçlarım bu arada, <laughs> biliyorum. Düzleştirmeden önce saç bakım yağını böyle minnacık ya küçücük böyle avucumun içine koyuyorum. Ondan önce böyle saçlarıma yediriyorum. Bu da elektriklenmeyi falan önlüyor. Daha güzel bir görüntü elde etmemizi sağlıyor. Şöyle bir yağım var benim. Bu yağı kendim yaptım. Diğer videomda da söylemiştim. Avokado çekirdeğini böyle rendeledim. Zeytinyağında beklettim biraz. Hem doğal bir yağ oldu. Bu arada önceden böyle yağlardan tiksiniyordum. Saçıma böyle bit düşer falan gibi hissediyordum. Artık öyle de düşünmüyorum, yani kullanıyorum. Şöyle azıcık, çok bir damla alıyorum. Öncesinde saçlarımı <laughs> sürüyorum. Aslında siz böyle argan yağı ya da böyle başka yağlar da kullanabilirsiniz. Ben biraz doğal takılmak <laughs> istiyorum. O yüzden iyice şöyle bir masaj yapayım. Kestirmem lazım aslında ama kıyamıyorum, kestirmiyorum. Saçlarımızı nemlendirdik. Ayrıca bu saç spreyini de nemlendiriyormuş bu arada. Ama böyle menemen falan yaptığım şişeler var ya, onlara yapmıştım böyle büyük bir şişe. Şimdi böyle güzel dursun diye küçük bir <laughs> şişeye koydum. Geçen de annem böyle menemen falan yapacak diyor. Senin daha çok kavanozun vardı sanki. Bu kavanozlarına ne yaptın? Bu kadar da falan dedim. Böyle tuhaf tuhaf yağlar yapıyorum. Onlara harcıyorum kavanozlarımı. Yağımı sürdüm. Elektriğini biraz aldım saçlarımın. Bu arada düzleştiricimi de takayım. Bendeki düzleştirici böyle. Yaklaşık sanırım 6 senedir kullanıyorum. 6 sene mi oldu? Ege doğmadan önce almıştım sanırım. Oğlum var bu arada. Ege ismi. 6 yaşında. Herhalde o doğmadan önce aldım. 6 senedir kullanıyorum. 6-6,5 senedir. Gerçekten çok güzel bir düzleştirici. İyi bir şey aldığınızda sizi yıllarca <laughs> idare ediyor. Saçlarım da yani ben her gün düzleştiriyorum neredeyse. Hiç bozulmadı. Ondan sonra bir koku olmadı. Saçımda kopma yapmıyor. Gayet güzel düzleştiriyor. Almak isterseniz gerçekten öneririm. İyi bir şey almamız lazım. Saç düzleştirmede saç düzleştirici çok önemli. Yani tabii ki herkesin bütçesi farklıdır. Herkesin böyle bütçesi aynı olmayabilir. Ama kötü bir şey <laughs> almaktansa hiç almamak daha iyi. Yani bir şeyin Yokluğu daha güzeldir bazen. <laughs> Varlığındansa yok olması daha iyi. Çünkü hem yenisini de alamıyorsun, var diyorsun ama işine de yaramıyor. O yüzden alırken biraz daha araştırıp hani bütçenize uygun ama yorumlarına bakarak gerçekten işinize yarayacak bir şey almaya <laughs> çalışın. Yoksa böyle elinizde kalır, hiçbir işe de yaramaz. Hatta bir marka var. İsmini de vermeyeceğim. Tabii ki de vermeyeyim. Kötülemeyeyim ama zaten çoğunuz biliyorsunuzdur. Ya düzleştirici almadım da başka bir şeyler aldım. Biraz tuhaf ve komik anlatayım <laughs> isterseniz. Komik bu arada, kapatmazsan dinlersen sevinirim. Ben tost makinesi aldım. Dedim ki evlendim, böyle ilk zaman çok da bilmiyorum. Dedim ki yani en fazla ne olabilir? Tost makinesi küçük bir şey, tatlı, yani işimi görür, alayım. Hem de uygundu da aldım. Sonra eve geldim. Böyle prize falan taktım, kullanacağım. Hafif mesela tost makinesi bastırdığın an böyle tüm şalterler atıyor. Hatta böyle evin şalteri de değil, direkt ana binanın böyle altına yer var. Oradan artık alıştım, böyle yavaş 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 kapatıyorum. Yani beni terbiye etti tost makinem. Travmam da oldu. Bazen mesela annemgile falan gidiyorum. Onların tost makineleri at diye kapatıyor. Durun yavaş kapatın falan diyorum. Sanki onlar da böyle şalteri attıracakmış gibi geliyor. Yani ben hayatım boyunca hiçbir zaman tost makineleri böyle hızlıca kapatamayacağım. Başka bir şey daha aldım, akıllanmadım. Meyve sıkacağı almıştım. Prize taktım, ilk çalıştıracağım. Hani dışarılarda beton delen böyle şeyler var ya, makineler böyle aşırı bir ses çıkarıyor. Tüm mahalle <laughs> ayağa kalkıyor. Öyle çalışıyor. Alt üstte portakal sıkacaksın. Neden <laughs> bu kadar bu ses, bu gürültü nedir? İkisi de hiçbir işe yaramıyor. Yani arkasında duran da yok, bilmiyorum. <laughs> İade de edemedim. Almadılar. Anlatmak istediğim ne? Böyle kötü bir şey almaktansa hiç almayın. Daha iyi. Bu arada bu düzleştiricimi 6 yıl önce böyle 200 TL'ye falan almıştım. Ya şu anın 2000 lirası falandır herhalde. 200 TL o zaman. Ben gördüğünüz gibi üstten ben bağladım. Aslında başta da tarayabilirsiniz de ben mesela aldığım yeri tarayacağım. İnce bir taram vardı, bulamadım şu an. Genelde onunla tarıyorum, daha güzel oluyor. Düzleştireceğim yeri bir tarıyorum. Bu arada saçlarınız yıprandı demezseniz <laughs> sevinirim. Moralim bozuluyor. Mesela dibe yerleştirdim. Artık alıştığım için yakma korkusu da yok bende. Böyle bastırıyorum. İndiriyorum. Yani böyle çok acele de yapmıyorum. Şöyle düzleşecek. Gördüğünüz gibi bir kere de nasıl düzleştirdi. Ayrıca 190'daymış. Biraz artırayım. Biraz yüksek düzleştiriyorum. Yani siz bu kadar düzleştirmeseniz olur. Yani hani saçınız çok, benim biraz kalın sanırım. Düşük derecede böyle üstünden 4-5 kere gitmektense yüksek derecede hani 2 kere de yapmak bana göre daha mantıklı geliyor. Ya ben hep maşayı da mesela düzleştiriciyle maşa yapıyorum. Onunla ilgili de videom var. İzlemek isterseniz. Benim bu tarafıma alıştığım için tüm saçlarımı böyle düzleştiriyorum. <laughs> Dibe yerleştiriyorum. Bir kez daha yapacağım.
Aslında bu videoyu çekmeden önce dedim ki ya bunu biliyorlardır bence. Hani acaba çekmesem ya, çünkü bilinen bir şeydir. Belki dedim insanların ihtiyacı var mı bu videoya? Ama biraz araştırdım. İnsanlar gerçekten böyle şeyleri merak ediyor. Hani yapamadığı oluyor. Çünkü internetle ilgili öğrendiğim bir şey var. O da mesela her bilginin bir alıcısı var. Her mesela videonun bir izleyeni var. Herkesin o videoya ihtiyacı var. Birçok insanın pürüzsüz bir şekilde düzleştirici yapmak isteyeceğini bildiğim için çekmek istedim. İlk evlendim, pek bir şey bilmiyordum. Pek bir şey derken yani bu çay demlemekten ve yumurta haşlamaktan bahsediyorum. Gerisini siz düşünün. Ne kadar bir şey bilmediğimi. Bu arada düzleştiriyorum. Böyle dipten alıyorum. Biraz karıştı görmediğim için. Bir de aynı şey, <laughs> iki işi aynı anda yapamıyorum farkındaysanız. Kafam karışıyor. Konuşurken saçımı yapamıyorum, neyse. Yavaşça indiriyorum ya. Sakin olun lütfen. Sakince. Relax. Yumurta nasıl haşlanır? <laughs> Çay nasıl demlenir? YouTube'dan bunun videolarını izliyordum. Ve bunu dediğim için lütfen beni yeteneksiz <laughs> düşünüp bu videodan çıkma. Yani eskiden de öğrendim şu an, merak etmeyin. Saç konusunda da böyle bunları kullanma konusunda da artık biraz tecrübeleştim. Yumurta da haşlıyorum. Yemekte <laughs> çay da demliyorum, merak etmeyin. Hiç öğrenmediniz mi de diyebilirsiniz. Aslında annem çok öğretmeye çalıştı ama ben çok ilgi alanıma girmediği için böyle hazıra konuyordum sürekli. Annem yaptığı için ben ne bileyim hiç alakam yoktu yani, itiraf edeyim, hiçbir şey bilmiyordum. Şimdi bundan da pişmanlık duymayacağım. Zaten şu an yapıyorum. Bir tane de kız yeğenim var. Beni gördüğü zaman teyze lütfen saçlarımı yap. Mesela annesine yaptırıyor. Teyzem gibi yapamıyorsun diyor. Böyle beni gördüğü zaman direkt düzleştiricimi arıyor gözleri. Ya ilgi alanım da giriyor gerçekten. Böyle hoşuma gidiyor saçımla uğraşmak. Ama dediğim gibi her videomda da bunu söylüyorum ama saçlarımız canlı olduğu için ya mesela stresli bir şekilde saçını yaptığında ya da böyle çok acele olduğunda gerçekten saçın güzel olmuyor. O yüzden evde böyle rastgele yaptığınız bir topuz daha güzel oluyor. Sakince yapmak, gideceğin yerin bir saat öncesinde yapmak saçımızı daha güzel durmasını sağlıyor. Ya benim saçlarım çok kuru bir de. Ya aşırı kuru. Ben şu yukarının saçı dolayayım. Saçımı da boyatmamaya çalışıyorum. Biraz toparlansın. Çünkü tatilden geldikten sonra saçlarım mahvolmuş. Ya bir de ben Sivas'ta yaşıyorum. Buranın suları da çok kireçli gerçekten. Saçlarıma hiç iyi gelmiyor. Bu benim sanırım 6. 7. düzleştiricim. Çok fazla düzleştirici kullandım.
Bu kadar memnun kaldım. Uzun kullandığım hiçbir düzleştirici olmadı. Yani hiç ihtiyacım olmadı başka düzleştiriciye. Tabii daha iyileri vardır, daha güzelleri. Gerek kalmadı gerçekten. Bunu da buradan düzleştireyim. Daha iyi görürsünüz belki. Böyle dibe koydum. Yavaşça indiriyorum. Hatta bu noktada böyle bir derin nefes alabilirsiniz. Sonra mum üfler gibi yavaş yavaş üfleyip sakinliğinizi koruyabilirsiniz. Ya bir de böyle yavaş indirmek. Aslında ben şey de yapıyordum. Mesela bir elime tarağı alıyorum. Bu tarak değil de böyle ince bir tarağım var. Şöyle tutup mesela böyle düzleştirdim de hani o da güzel bir yöntem bence. Güzel düzleşiyor öyle de. Bir de saçınızı tamamen kurutmadan düzleştirmeyin. Böyle hafif nemli olursa tekrar kabarıyor. Düzleştirdim. Bence güzel oldu. Şöyle güzel duruyor bence ya. Beğendim. Hoşuma gidiyor. Alt bitti. Üste geçiyorum yavaş yavaş. Bu arada hala izliyorsanız, abone olursanız çok mutlu olurum. Ne konular hakkında çekebilirim mesela saç, özellikle saçla ilgili mesela neler aratıyorsunuz, ne tür bilgiler <laughs> merak ediyorsunuz ve ben neyle ilgili videolar çekebilirim? Bana da böyle minik önerilerde bulunursanız çok mutlu olurum. Tutamı aldım, dibe yerleştirdim. Yavaşça indiriyorum. Bir kere daha. Aslında bir kere de düz oluyor ama garanti olsun. Bir kez daha geçiyorum. Bir de en son düzleştikten sonra bir şey yapacağım. Belki biliyorsunuzdur ama ya bu his beni mutlu ediyor. Böyle dümdüz duruyor ya. Çok mutlu oluyorum. Önlerimi en son yapacağım. Şöyle yanlardan devam edeyim. Bir de diğer videomda da şey demiştim. Nemli yerlerde saçlar şekil alması çok zor oluyor. Yani mesela tatile gittiğimde veya ablamın yanına gidiyorum. Hava çok nemli. Yani Akdeniz bölgesi özellikle. Aşırı nemli. Mesela düzleştiriyorum ama düzleşmiyor saçım. <laughs> Çünkü düzleştirdiğim an tekrar terliyorsun ya da hava çok nemli. Tekrar böyle oluyor. O yüzden orada yaşayan insanlara düzleştirme konusunda üzülüyorum. Ne yapıyorlar gerçekten? Keratin yapıyorlar böyle. Brezilya fönü diyorlar. Ya Brezilya fönü yapıyorlar böyle sürekli düz. Onun dışında uğraşılmaz gerçekten. Sıkıntı saçlarını yapmak sıcakta. O yüzden tatile falan gittiğimde hiç böyle düzgün bir fotoğrafım yok. Çünkü saçlarımı düzleştiremiyorum. Ama hep kabarıyor. O zaman da ben sevmiyorum. Böyle düz, saçlarımı düz daha mutlu hissediyorum. Fotoğraflarımı daha çok seviyorum ya da kendim maşa yaptığımda maşa da yapılmıyor. Yavaş yavaş sona geliyoruz arkadaşlar. Az kaldı. İsterseniz benimle beraber de deneyebilirsiniz. Düzleştiricinizi alıp hem böyle birbirimizi motive ederiz.
Ben de fönü pek sevmiyorum. Mesela böyle kabarık geliyor fön bana. Düzleştirici de yakıyor saçlarımızı. O da bir gerçek. Ama bu ısı koruyucular yakmayı en aza indirebiliriz. Öyle düşünüyorum. Bir kez daha. Şöyle dipten. Fark ettiniz mi? Biraz önce daldım. Şöyle düzleştirdim. Şöyle. Böyle pek olmadı ama bak şöyle tutup şöyle düzleştirdiğinde daha iyi düzleşiyor. Biraz da bu tarafı yapayım. Tuttum. <laughs> Bu tersime geldi şu an. Bir dakika şöyle yapayım. Priz var diye de bu köşeye sıkıştım şu an. Bunu da şöyle yapabilirim. Fark ettiniz mi? Hiç elektriklenmedi saçım. O minnacık avokado çekirdeği yağının faydasını görüyorsunuz. Hiç elektriklenmedi doğru düzgün. Bakmadan olmuyor. Burada terledim arkadaşlar. Çok az kaldı. Tarıyorum. Nereden çıkıyor bu? Ben saçımı düzleştiriyorsam dümdüz olmalı. Yani böyle ipek gibi. Dokunduğumda beni mutlu etmesi lazım. Ya fark ettiyseniz iki sefer yapıyorum. Böyle iki seferde de gerçekten güzel oluyor. Fazla da geçebilirsiniz üstünden. Ama iki kere yetiyor. Yani derecemde 220. Yüksekse, size yüksek gelirse eğer 200-180 yapabilirsiniz. Ama diyorum ya, bu sefer de 4-5 kere geçeceksiniz. Yine aynı hesaba gelecek. Bunda böyle biraz bombeli mi hava veriyorum. Şöyle. Harikasın Yarmagül. Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi. Videonun beğendiniz mi beğenmediniz mi bir yorum bekliyorum. Ama kötü yorumlar, yani beğenmediyseniz de önemli değil. Bunu da belirtirseniz bu da benim için kıymetli, merak etmeyin. Benim ayrım yeri. Nereden ayırıyordum bakayım bir.
Son şu önlerini de yaparsam çok iyi olacak. Bunlar böyle biraz içe doğru hafif bir ne derler şey veriyorum. Dalga, hava veriyorum. Düzleştiriyorum. Bu ince tarağım neden yok? Nereye kayboldum? Önüne de biraz dalga verdim. Bence güzel oldu. Hoşuma gitti. Kapatalım düzleştiricimizi. Bu arada şahitsiniz, çektim. Bazen kafama takılıyor ya. Düzleştirici çektim mi? Çekmedim mi? Çektim. Arkadaşlar aslında ince bir tarağım vardı ama nerede? Yani böyle hani boya yaparken de kullanıyoruz ya. Saç spreyimi, şöyle bir saç spreyim var. Saç spreyimi hafif tarağıma sıkıyorum şöyle. Çok değil. <coughs> Bu da öksürtüyor beni. Değil mi? Elektriklenmeyi falan alıyor. Arkasını göstereyim. Saçlarım böyleydi, yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni videomda görüşene kadar da kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.